Aksiyon severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün birbirimize bağlı bir şekilde parkur yapmayı deneyeceğiz.
Deneyeceğiz ama hani <laughs> ötesini çok bilmiyorum.
Hop gel oğlum böyle. Gel bakayım sen. Gel bakayım. Gel gel gel. Gel.
Hayır sen gel.
Hayır sen gel. Video geçmeden videoyu beğenip özellikle abone olursanız çok sevinirim. on bin abone gidiyoruz. sekiz bin abone olduk. Ya o, abone olursan çok sevinirim ya. Bir abone. Bir tane abone.
on bin o ne?
on bin aboneye koşacağız ya. Bir abone olursan çok mutlu olurum. Hadi gel. Hadi.
Gel bakalım.
Hadi.
Bayağı sinirlerimiz bozulacak gibi ama.
Oğlum bak. Bak beni harbiden bak beni sinir.
Dur.
Hadi görüşürüz.
İlla elleri, illa ellerimizin bağlı olması gerekiyor herhalde ya. Dur bakayım. Aa, mor nesnelerden geçmek için ellerimizi tutmamız gerekiyormuş.
Bilmiyorum ki. Oğlum. Etkili yürü.
Dur, ellerini tutmadın. Heh.
Bakayım.
Hadi gel. <laughs> Şu an iyi gidiyoruz.
Tamam.
Güzel. Güzel, tamam. O öyle bırakma.
Bırak tam ya. Tam bırakmıştım ya. Öf. Ben aa birimiz buradan birimiz buradan geç girecek.
Burada ne yapacağız?
Sen nereden geçeceksin?
Ben maviden gidiyorum.
Oğlum ben ölürüm ki ya.
Ölürsek en başta. Öldüm.
Yandım ben.
<laughs> Ben de öldüm.
<laughs> Sen önce ben de respawn diyelim. Aa!
yüz metreyi geçmeden en başa atıyor.
E yuh be kardeşim ya.
Ayvayı yedik, bir şey değil mi?
Oğlum ben o onu nasıl yapayım ben? İmkanı yok onu yapabilmemin. Ben sana söyleyeyim. Gel oğlum buraya. Gel gel gel. Aa merhaba.
Yapacağız yapacağız.
Meow gel buraya. Hayır!
Hayır, bana gel. Bana, bana gel.
Hayır!
Gel bana.
Hayır.
Beraber.
Gitti ya. Gitti ya. Senin yüzünden hepsi.
Hadi işine bak hadi. Bırak elimi. Çok yapış yapış.
Oğlum ben bunu yapamam ki ya. Yapamam baba.
Yapacaksın yapacaksın. Hop hadi yaptım. Tamam. Tamam.
Tamam ben bitirdim.
Tamam.
Gel.
Geldim. Dur, elleri tut.
Oğlum bu ne? Bera dur dur tut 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 değil şu an tut tut tamam tut.
Dikkatli ol.
Tamam.
Tuttun mu? Tamam.
Tuttum da gel benimle.
İlerle, ilerle.
Oğlum bu ne?
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
O zıplamamız gerekecek buradan.
Hadi. Aa, dur, dur, dur. Şöyle bekle. Burayı dibime gel, dibime gel. Yani şu kahverengiye gel. Tamam dur.
Tamam.
Bırak eli. Tamam, tamam. Tamam, karşıya geçtim. Hadi.
Uf tamam güzel. Oğlum yüz metre ne bir şey söyleyeyim.
Güzel.
otuz daha da otuz, otuzdayız. beş yüz defa öleceğiz biz.
Ben çıkamıyorum buradan.
Ne?
Ben çıkamıyorum.
Nasıl? Ver.
Hayır. Aa bir dakika. Nasıl olacak o?
Arka güçlendi. Dur R'ye bas.
Oo!
Oha!
Oğlum çok iyiymiş.
Bu böyle bir şey miymiş oğlum? Oha çok iyi.
Güzel güzel. Ne diyor? Arkadaşlarına el ver ve çıkıntıyı yakala.
El oğlum el ver gel.
Bak ben bir dakika dur, ne, ne yapacağım?
Çıkıntıyı yakala diyor.
El ver dediği acaba takviye mi?
Deneyeyim dur.
Dur öyle değil, öyle değil, öyle değil. Hayır, çıkıntıyı böyle yakalıyorsun. Şöyle yapacaksın, dur. Gel aşağı. Ee, ben seni bir dakika, ne kadar yukarı çıkıyorsun bir deneyelim mi? Bakayım ne kadar fırla, fırlatıyorum. Yetişebilir misin oraya?
Çok yetişemem oğlum, nasıl yetişeyim oraya?
Emin misin?
Eminim oraya nasıl yetişeyim? İmkanı yok yetişmenin.
Dur bir dakika, ben şuradan çıkmaya çalışayım o zaman bir dakika.
Aa ben çıkamıyor muydum?
<laughs>
Aa, en başa mı? En başa mı? Aa en başa attı. Oğlum ne kadar saçma ya.
Ya deli olacağım.
Bari her, her parkur geçtikten sonra böyle yapalım. Bu ne?
İşte sinirlerimizi bozmak için yapılmış bu.
yüz mile bu ne? Satın al dur. Ekstra kontrol noktası mı satın alsam? Oha dört yüz Robux oha.
Nerede alıyorsun?
Boş ver. Gel yürü. Yürü. Aa oğlum lan yürüsene manyak.
Tuttum tuttum.
Korkma korkma.
dört yüz Robux ne ya? Yuh yani. İtmek var, yenilme. Aa, yenilmezlik iksiri ne? Ha, yükseklik yükseklik ölümlerinden kaçabiliyormuşuz.
Bilmiyorum. Ben bir tek şeyi anlamadım ya. Oradan seni nasıl oraya götüreceğim?
Gel.
Dur tamam ilerle. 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 Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Oğlum bak gelmiyorsun bir yerden sonra, tamam. Şu buradan sonra da bırak artık beni.
Dur. Tamam. Tamam. İyi, burası basit. Şimdi beni yukarı yolla bakayım.
Blok.
Yeşillere tutunabiliyoruz.
Her seferinde ben burada bak ben kırmızıyım, sen ben kendime tıklasam ne olur, sana tıklasam hiçbir şey olmuyor, tamam.
Ben bunu anlamadım.
El ver ve onu yak yakalamak için bir çıkıntıya.
Ah. Yusuf Emir.
Ha.
El, elimi tut. Ya da G'ye bas. Tutunabiliyor musun elime? Bak. Bak böyle gördün mü bak.
Oğlum karakter bayılıyor G'ye basınca.
Hayır, eli uzanıyor yere, bana bak bana. Bak. Zıpla bakayım benim olduğum yere. Heh.
Ha tamam.
Bir dakika. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben buradan oraya mı? Abi bir dakika. Mesela aşağı atlama. Aşağı atlama. Aşağı atlama. Şöyle bir şey yapacağım galiba. Oradan buraya mı atlayacaksın?
Oradan oraya nasıl atlayayım oğlum, manyak mısın? İmkanı yok ki.
Bir şey değil mi? Başka ihtimal yok.
Bence imkanı yok onun. Oğlum öyle bir şey olmaz. Hem atlayacağım hem G'ye basacağım bir de aynı anda. İmkanı yok bu işin.
G'ye basmak zorunda mısın yukarı çıkarken?
Tabii.
Hayır, bence gerek yok. Bak dur. Bunlar yapıyor. Bunları izle. Bunları izle.
Evet izliyoruz bakalım. Gronik ve Olitroli ne yapıyorsunuz çocuklar? İzliyoruz bakalım. Şimdi bir tek tekte yapacaklar, böyle bakacağız böyle.
Herkes şu an mekaniği yapmaya çalışıyor.
Herkes şu an, harbiden herkes şu an diyor bu, bu nasıl bir oyun, ne anlatıyor. Gel atla, atayım seni Sara. Gel. Gel gel. Onları bak bir şeyler yazıyor. Onları izleyelim. <laughs>
Biz de izlisiniz zaten.
Biz de sizi izliyoruz. Onları izleyelim de. Biz de sizi izliyoruz zaten. Onları izleyelim yazıyor.
Hüseyin bence buraya yetişirsin. Bence buraya yetişirsin oğlum.
Emin misin? Basıyorum atlayıp G'ye.
Ben Şu, sol, sol üstten atla bence.
Hazır mısın? Buradan.
Atlayabilir misin oradan?
Deneyeceğiz. Haydi bismillah.
Hadi.
Bir.
G'ye basmana gerek yok.
Emin misin? Bence var.
Yani bilmiyorum. Yetişemedin değil mi?
Yetişemiyor oğlum. Buraya, bu şuraya atlayabiliyorsun Max.
Peki buradan seni yakalayabilir miyim? Aa. Allah aşağı gitti. Aa, ben de düştüm.
Şaka gibi oğlum. Ne kadar iğrenç bir bölüm bu ya. Aa var ya sinirlerim zıplayacak ha.
Dur bekle. Bir şey deneyeceğim. Orada şurada dur. Şurada dur. Şurada dur. Şurada dur.
Heh durdum tamam.
Atla bak. Bak.
Tamam da oğlum.
Hayır, G'ye basmana gerek yok. Mesela şu aşağı gel Hüseyin. Ne kadar mesafeden algılıyor onu öğrenelim.
Oğlum ne kadar mesafe, bir saniye. Çık bir git tamam buradan mesela buradan şuradan atlamayı mı deneyeyim?
Dene.
Tam elinin işte eline değmem lazım.
Gerekiyor mu?
Tabi gerekiyor oğlum, öyle saçmalık mı olur onun dışında?
Aa, yandık biz.
Dur deneyeceğiz hocam bunu. Bekle gel bakayım gel. Oğlum işte hey.
Adam.
Böyle böyle sakin sakin. Tamam bırak elimi.
Burada ölürsem ağlayacağım artık.
Ben de ben burada öleceğim ya. Eminim ki o kadar yani.
Şu an bak ilk sıkıntı tam güzel. Geçtim. Tut. Tamam. Geç gidelim.
Bu beni çok iyi. Burası. Oğlum ne yapıyorsun? Ya!
Hüseyin.
Yok lan oğlum niye öyle bir şey yapıyorsun?
Ben bir şey yapmadım, sen aşağı düştün.
Oğlum öyle bir şey yaptı ya. Hep senin suçun oğlum. Çok kötü bir oyuncusun ya. Rezil herif.
Ya sus. Ben bir şey yapmadım, sen aşağı atladın.
Of. Gel buraya.
Dur geliyorum, tırmanamadım.
Köle kö, köle gel bakayım gel. Gel gel. Gel. Heh.
Tut elimi. Tamam. Gelsene oğlum.
Lan yürümüyorsun ki.
Yürüyor.
Oğlum.
Heh.
Lan Dur. Tamam gel.
Hadi. <laughs> Ya oğlum bu nasıl bir oyun? <laughs> Sıkıştı arkaya.
Adamlar arkada sıkıştı oğlum.
Hadi. Tamam. Güzel. Tuttum. Bak yavaş yavaş.
Tamam gel. Bak sakin sakin. Harbiden bir an hızlı gidince ben gidiyorum. Allah'a emanet.
Evet. Şöyle ucunu ucuna.
Sakin sakin gel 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 gel.
Çok, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Tamam tamam.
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 Bıraktım.
Git.
Tamam. Tamam güzel.
Tamam. Geldik bizim mahluka. Gel.
Hadi. Hop tamam. Bir şey diyeceğim, ben de burayı geçen görmedim. Biz nasıl geçeceğiz buraya ya?
Oğlum burayı ben de geçen görmedim ya. El ver.
El verip ne yapacağım?
Lan oraya niye el veriyorsun? <laughs> Nereye?
Seni karşıya mı fırlatacağım?
Oha.
Arkadaşına el ver ve onu çık bir çıkıntıya yakala.
Acaba şu çıkıntılarda bana el verip mi çıkacağız?
Oradan el veremiyorum ben sana. Bir dakika.
Beni fır fırlatsana ileriye.
Bekle. Bekle. Dur bir. R'ye basacağım. Uzaklaş biraz benden. R'ye basacağım. Üstüme atlamaya çalış bakayım. Yere değmeden oluyor mu? Tamam. Çıkıntıdayken ben R'ye basacağım. Bekle.
Ama el ver ne alaka oğlum? Niye el ver desin o zaman?
Hüseyin Emir.
Ha.
Buradan yukarı atabilir miyim seni? Bir deneyelim mi?
Gel. Ama biraz bana bak oğlum. Bana bak. Bana bakıp yap onu. onu.
Bir dakika. Dönemiyorum ki.
Zıplayıp dönmeyi dene.
Dönemiyorum.
Oğlum oradan oraya nasıl atlayayım ben? Sen bakmıyorsun ki zaten buraya.
Bak onlar da bizi kopya çek- Bence yaparsın.
Harbiden biz, biz ne yapıyoruz? Aynısını yapıyor ya.
Yaparsın. Hadi.
Yok. Aa. <laughs> Olmuyor. Oğlum kafayı yiyeceğim. Ne kadar saçma bir şey bu ya. Aa! Yapacağız. Ben daha buradan ben daha buradan zıplayamıyorum.
Aşağı
Allah için nasıl geçelim oraya ya?
ben seni ben seni oradan yok büyük ihtimalle fırlatacağım. Ben söyleyeyim sana.
Göreceğiz bakalım. <laughs> Adamlar da biz ne yapıyorsak onu yaptığı için.
Hiçbir şey anlamadık ki. Kimse beceremedi arkadaş.
Ya bırak elime. Allah Allah.
Çok meraklıyım senin o elini tutmaya zaten.
Olabilir.
Ona ah! Tamam ölmedim.
Öldün sandım burada.
Az daha ölüyordum, az daha ölüyordum. Tuttum. Nazik nazik, nazik nazik.
Nazik. Nazik olun.
Hadi. Tamam bıraktım. Çok güzel. Tamam. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Ben niye fırlatıyorum seni? Sen beni fırlat.
Sen niye beni fırlatıyorsun? Sen hadi çık bak, hadi çık. Hadi çık. Yer mi? Hadi çık.
El atsana bakayım. El atsana oradan. Abi oradan el atmayı dene. Neyse. Bir dursa bir el atayım. Bakayım tutabiliyor musun seni buradan? Tutamıyorum, devam et.
<laughs> Tutamıyorum, devam et. Sağ ol.
Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? Ben seni Hüseyin buradan yukarı fırlatacağım. Sen de oraya tutunacaksın.
Neyle tutunacağım?
Normal o en köşeye gitmeye çalışacaksın.
En köşe neresi oğlum? Oraya nasıl gideyim?
İ- ileri tuşla bas işte. Heh, tamam.
Ya buraya yaptık bir daha yap. Bir... Aa! Aa! Lan! <laughs> Niye öldün?
Ben öldüm.
Lan niye öldün?
Bu sefer ben öldüm. Bekle, revive mi alsak?
Niye öldün? Adam ne?
Revive mi alsak?
Ne kadar ki?
yirmi beş Robux ben aldım.
A aldın mı? Tamam.
Bekle.
Aa.
Tutun. Hadi. Tamam. Bekle. Tamam. Tamam. Tamam.
Elimi vereceğim sana şimdi.
El uzat, el uzat, el uzat.
Nasıl uzatıyorum?
Hadi. Tamam.
Gel.
Ben bu kırmızı canımızı götürüyor mu?
Ne? Tabi la oğlum, ne diyor bak. <laughs> Don't forget your body. Give them hand.
Hayır. Şimdi buna dokun canım gidecek benim. Dur bu gitsin, bu gitsin, bu gitsin.
Git bakayım Oli troll hadi. <laughs> Oğlum bu adamlar biz ne yapıyoruz onu?
Evet, can götürüyormuş.
Can götürüyormuş.
Ama dur. Ben seni oraya mı fırlatacağım?
Olabilir. Bir tane at bakayım.
E ben nasıl or- Aa tamam. Bak.
Ben kırmızı. Hayır hayır beni fırlat. Ben kırmızı olanım. Ben kırmızıyım zaten. Ben içinden geçebiliyorum bence.
Dur hayır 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 geçemiyorsun. Ne yapacağız biliyor musun bak. Ben seni o aşağı fırlatacağım. Sen de elini aşağı uzatacağım. Ben aşağıdan yukarı sana tutunacağım.
At bakayım. <laughs> Hiç anlamadım ama.
Hadi. Hadi. Aşağı atla.
Tamam. Şimdi.
Tamam. E- elini aşağı uzat. Benim tarafa doğru. Hayır uzat uzat aşağı doğru elini sarkıt. Heh geliyorum. Ay, atlayabiliyormuşuz.
Ya geri zekalı. Bu kırmızı benim bu arada büyük ihtimalle. Kırmızı çünkü.
Dur beni yukarı fırlatacaksın önce. Beni yukarı fırlatacaksın evet.
Emin misin? Nasıl geleceksin oraya? Gel.
Tamam R'ye bas. Hadi. Tamam.
Evet, ölüyorum ben burada. Şimdi o zaman.
Ölme lütfen. Robux alırım gerekirse.
Heh.
Tamam.
Uh. Daha kırk metre.
Güzel.
Allah sizi ne yapmasın ya.
Buradan direkt atla. Tamam güzel.
Uhu.
Geçtik.
Tamam şimdi daha da zorları gelecek. Oley.
Fırlatsana şuraya. Ben risk almak istemiyorum ya. Tamam bekle el atayım. Hiç risk atmayalım bence. Gel.
Olmuyormuş zaten. Bak düşüyordum.
Harbi mi?
Evet olmuyormuş.
Tamam. Buradan seni yukarı fırlatayım. Hadi. Koçum benim. Tut beni.
Gel bakayım. Heh, şöyle ya. Gel. Buna, buna tırmanı.
Güzel.
Aa buna tırmanamıyoruz. Yine seni atacağım gel.
Bu hadi. Ha, ben mi hadi gideyim? Tamam.
Sen git.
Tamam. Ayva yedik. Ayva yedik. Ayva yedik.
Oğlum bu ne?
Bir dakika bence buradan gitmeyeceğiz. Hayır abi. Aa yok burada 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 yol var. Burada yol var. Dur. Atayım seni karşıya. Tamam. Doğru muydu azıcık?
Hayır. Oğlum bir şey diyeyim mi? Dur. Şu şuraya atma dur. Dur dur dur. Gel. Gel.
Oraya mı geleyim? Tamam.
Tamam şimdi ben seni atıyorum yukarıya. Ha sen attın tamam. Sen çıkmaya çalışacaksın şimdi.
El at.
Gel.
El at. Tamam. Oğlum bura niye böyle köşeli möşeli ya?
Değil mi? Çok şey.
Dur atayım seni karşıya.
At.
Hadi. Tamam el uzat el uzat. Aşağı. Of. Gidiyordum vallahi aşağı gidiyordum.
Vallahi çok tehlikeli oğlum bu ne?
Dur. Bura, bir dakika, ben seni yukarı fırlatayım.
Hayır fırlatamazsın o mavi mavi.
Bir dakika.
Ben ona giremeyeceğim.
Gidemiyorum o zaman beni fırlat. Hadi. Tamam. Bu sarıya dokunabiliyorum herhalde.
E ne yapacağız burada? Sen dokunabiliyorsun da ben maviye dokunamıyorum. Ben ne yapacağım?
Ee, o zaman tutunacağım bana.
<laughs>
Ya hayır ya.
Hayır bekle ben alacağım bu sefer bekle.
Ortadaki revive'e bas.
yirmi beş. Allah gitti be. yirmi beş Robux'umuz gitti be.
Oğlum ben deli olurum. Tamam.
Ya nerede canlandık be kardeşim ya?
Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Bekle. Tamam. Hazırım.
Lan niye öyle yaptın? Elini tutmam lazımdı. <laughs>
Ben kafayı yerim ya.
Ağlayacağım ya. Harbiden hüngür hüngür ağlayacağım şimdi ya. Of. Ya yüz metre ne oğlum? Harbiden bir insafsızlık var burada ya ama ya.
Ee, sus seni şu an her an dövebilir.
Ya konuşma be. yirmi beş Robux sanki senin gitti. Gitti gerçi. Benim de gitti ama.
Benim de gitti.
En azından seninki işe yaradı. Benimki işe de yaramadı.
Sen niye oradan düşüyorsun ki?
Ya niye hayır oğlum oradan oraya zıplama, elimi tutman lazımdı.
E ben zıplayabiliyorsam senin de zıplayabiliyor olman lazım ama.
Sus konuşma yalancı.
Nazik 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 nazik.
Ya bu adamlar önümüzdeki ya. Bu adamlara ben de göremiyorum.
Önümü göremiyorum ki ben şu an.
Tamam. Gel biraz daha. Tamam.
Tam bıraktım. Hadi. Boşluk bu şerefsiz.
Ya hadi bas git oradan be. Sen de var ya bilerek yapmıyorsan var ya. Rezil herifsin ya. Hadi bas git oradan ya.
Bekle Robux alacağım. Bekle Robux alacağım.
Ya respawn de respawn ama orada oradan da almayalım oğlum ya. Lan oğlum niye aldık buradan?
Uğraşamam.
Dalga mı geçiyorsun?
Sabrım sınavı benim. La gelsene.
Allah Allah.
La gel.
Ya ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Ya gel işte gel.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yarım saat laf yetiştireceğine yanım.
Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun? Kafayı yedirtecek bana ya. Respawn çek.
Ya yanıma geleceğine, ya laf yetiştireceğine.
Ya <laughs> hayır, hayır, Robux harcıyor geri.
Sus. Yavaş yavaş git. Ve hızlı gel biraz.
Ya niye Robux harcıyoruz bunun için? Bana bunu açıklar mısın? Zaten iki iki dakikalık yol ya.
Sabrım kalmadı.
Para zamanı çalabilir mi bu sayede?
Tamam. Tamam. Güzel oh. Zıplat beni yukarı. Hadi.
Yani iki dakika...
Nerede öldün? Nerede öldün?
Aşağıda öldüm, ağlayacağım ya gerçekten. Ya sinirden ağlayacağım ya. Yani harbiden o kadar sinirliyim ki yani hani o kadar sinirliyim ki ya ya. Lan niye Robux harcıyoruz?
Sus da beni yukarı at. Heh, tamam.
Şu an çok gerginim ya. Zıplamayı bile beceremeyecekmiş gibi hissediyorum.
Hadi. Hadi. Tamam bekle geliyorum. Tamam. Tamam. Eli parmağımı buradan uzatacağım.
Vermiyorum elime.
Ver ol şu eli. Ha tamam ben çık.
Lan? Lan böyle saçmalık mı olur?
Hadi. Beni yukarı at.
Zrank.
Hadi. Buradan düşecek gibi hissediyorum ben ya.
Ben de öyle hissediyorum ya. El versene oğlum.
Al.
Allah Allah, lava lava bak. Tamam.
Hop. Tamam güzel.
Sen de öldün bu arada.
<laughs> Ben ölmedim.
Sen de değdin. Hani sen de değdin.
Ben ölmedim. Hayır.
Hani sadece ben ben revive atacağım. Sen dokunma.
Sen dümdüz lava atladın.
Ben
Beni yukarı at.
ya oğlum burada da lan çek.
Beni yukarı at. Çok diptesin. Heh, tamam. Tamam.
Ya beni <laughs> beklemeden atlıyor oğlum, manyak mısın sen? Sen e, ya hayır, orada kalsam ne yapacağız?
Yaparsın ya.
Sen nasıl harbiden orada kalsak ne yapmayı düşünüyorsun mesela? Planın ne orada kalırsak?
Sus beni fırlat. Tamam.
El ver. <laughs>
Hüseyin bak.
El yok.
Seni oraya fırlatacağım.
Tamam fırlat.
Tamam. Bekle. Tamam.
Tamam.
Heh, şimdi bak ne yapacağım biliyor musun ben büyük ihtimalle?
<laughs> Tamam. Ha.
Beni fırlatsana oraya.
El ver. Lan o nasıl o nasıl bir el veriş ya?
Dur yanlış yer, yanlış yer. Heh tamam. Şimdi bak büyük ihtimalle ne yapacağım biliyor musun ben burada?
Bir an düşüyorum sandım. Ha.
Seni sarıya fırlatacağım.
Bence evet, beni sarıya fırlatacağım bence de. Tebrik ediyorum.
Hadi bakalım.
Biraz zeki çıktın.
Allah kediymiş, ayağımın tüylü bir şey gezdi. Heh. Ta- hadi devam. Koçum benim be.
Oğlum buradan sonra <laughs> kafayı yiyeceğim be! Yeter!
Bir dakika respawn'a ben basmadım.
Respawn tuşu yoktu çünkü. Allah'ım ya, kafayı sıyıracağım yemin ediyorum var ya, hasta oldum bu oyun yüzünden ya.